Arkadaşlar o zaman hoş geldiniz. Derbiye kadar bugün paket açılımı yapacağım R T G'de. Paket açılımı diyeceksin ki nasıl paket açılımı yapıyorsun R T G'den? Squad Battle Elite bir. Onun dışında birkaç tane daha paket var. Grind. Gelişmiş kadro kurma görevlerine Squad Battle ödüllerinden çıkanlara göre karar vereceğim. Eğer yüz K falan coin'imiz olursa gelişmiş kadro kurma görevlerini bitireceğim. Bugünkü plan o. Size öyle söyleyeyim. Thiago Silva'yı geçen seneki Umtiti kartına benzetmişler. Hoşuma gitti o benzetme. Bu sene bence oyun başında stoperlerin çok bir şeyini görmedim. Hani böyle çok ortalama kartlar çok sıkıntı yaratmıyor gibi. Özellikle Kim Min Jae'nin düz kartı vardı. Ben de ben yine de Player of the Month'ına geçmek istedim ama ben ben Thiago Silva'yı yapmazdım. Yapacak olsaydım mesela forvet kartını yönelirdim. Rashford'u belki yapardım ama o da birazcık o, birazcık yüz K'larda olduğu için soru işareti. O yüzden bilemedim ya. Ben arada kaldım biraz. Önce bir şu Squad Battle ödüllerimizi alalım. Umarım Elite bir bitmiştir. Elite bir. Güzel. Bakalım Elite birde ne veriyor? yirmi altı K coin, iki tane de elli K'lık satılabilir paket. Çok kritik. Kim Min Jae S B'sini ben yaptım mesela. Kim Min Jae yapmak mantıklı geldi bana. Çünkü çok fazla bir fiyatı yok. Kadrom şu an bu şekilde. Yani amacım şuraya Inform Lozano. Başka ne yapmıştım ben ya? Mendy'm var, oynatamıyorum. Mendy'yi oynatmam lazım her şekilde. Yani Mendy'nin kesin oynaması gerekiyor. Ama o zaman da Renato Sanchez dışarıda kalıyor. Arada kaldım yani şu an ne yapılabilir, ne edilebilir. Lukaku'yu değiştirmem lazım. Lukaku çok iyi değil. Şimdi Kim Min Jae için e, Lozano oynuyor. Di Lorenzo oynuyor. Di Lorenzo'dan gayet memnunum. O konuda sıkıntım yok. Zaten satılamaz, o satılamazdı. Ama onun dışında kadro nasıl bilmiyorum ya. Bugünkü paket açılımından sonra bu kadronun kesinlikle değişmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üç tane paketimiz var. İlki satılamaz. O zaman ilk olarak satılamazı açıyorum. üç tane elli K paket. Bu her şeyi değiştirebilir. Bu pek bir şey değiştirmeyecek gibi ama Danimarka, Schmeichel. İkinci elli K'lık paket satılabilir. Ne olur ya. Bir biraz bir elli K'lık paketten bir şey, elli K'lık bir şey çıksın ya. elli K'lık. Beklenmedik bir şey çık. Portekiz. Stoper. Arkasında bir şey olabilir. Arkasında bir şey olabilir. Satılabilir bir de. Arkasında bir şey olsun abi. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen arkasında bir şey olsun. Inform çok iyi. Başka bir şey yok ama güzel. Bence gayet başarılı. Bence güzel paket ya. Bence gayet iyi. Değdi. Değdi bence. Artık gelişmişleri yapacak coin'imiz var. Gelişmişlerin hepsini bugün bitireceğim. Hadi. Hadi lütfen. Walkout, walkout, walkout. Bir tane daha walkout istiyorum. Vermedi walkout. Ya da vermeyecek. Fransa. Stoper. No. Allah'ım, Varane olsa ne olurdu? Şu Varane olsa ne olurdu? Şu Varane olsa var ya inanılmaz güzel olurdu ya. Aa, şu Varane olsa çok iyi olurdu. Yani paket nasıldı paketler? Bence şunları bir şunların fiyatlarına bakalım bir, ona göre konuşalım. Bunu da gönderiyorum on dokuz yedi yüz elliye. Tamam, artık şu andan itibaren şu andan itibaren yapacağımız şey belli abi. Gelişmiş kadro kurma görevleri bugün bitiyor. Şimdi yüz on K coin'imiz var. Şimdi arkadaşlar gelişmiş kadro kurma görevlerine başlıyoruz. Daha doğrusu devam ediyoruz. Daha bir tanesini yapmıştık ama B L başlamadan bunların hepsini bitirmek gerekiyor. Şu bir, şu iki, üç tane mi var lan? O zaman şöyle yapalım. İlk olarak hangi S B'siyle başlayalım? Bundan Rare Mega veriyor. İlk olarak bunu yapalım. Tamam, iyi ki bitti. İlkini gönderiyoruz. Hepsini aynı anda açacağım. O yüzden tek tek açmayacağım. Şunu bir gönderelim. Yapmak isteyen olursa diye ekrana bırakıyorum. Evet arkadaşlar başardım. Vallahi başardım.
Direkt bas gönder bu S B C. Bu S B C direkt gönder. kırk beş dakikadır bu ekrandayım. Hepsini bitireceğim. sekizini birden bitirip. Bir dakika, sekizini birden bitirip mi açmak mantıklı yoksa ya dört dört gitmek daha mantıklı gibi çünkü untradable gelirse bir daha o kartları almakla uğraşmasak mı acaba? Bir tane daha S B C gönderiyorum. Sonunda. Hızlandık biraz ama biraz hızlandık. Makineyim şu an. Dördünü şimdi, dördünü sonra açacağız. Allah'ım sonunda bitirdik, evet. Dört tane paket açacağız şimdi. Bu dört tane paket hepsi satılamaz. Bir tane daha dörtlü yapacağım aslında. O dörtlüyü yapmıyorum şu an çünkü satılamaz olduğu için bu S B C'ler belki aynı kartlardan gelir diğer görevlerde. O yüzden dört dört açacağım. Beyler çok kritik. Bu paketler çok kritik. Yolunu o çizecek yani. Şu an kadronun yolunu bu beş tane paketle on tane paket çizecek. Şöyle bir bekliyorsun. Çünkü tersten geldiği zaman insan ister istemez en iyi düşünüyoruz. Belki Messi olabilir. Nereden bileceğim? Rare Mega. Bunu açacağım ya. Rare Mega açmak istedim. Walkout. İyi bir Fransa ver. Almanya verme hocam ya. Toni Kroos. <laughs> Insta. S B C'ye gidecek bir kart. S B C'ye gidecek bir kart. Evet, elli K'lık paket. Hadi bundan sonra yüz K'lık da açacağız. Yani hiçbir şey bitmiş değil. İyi bir walkout var mı ya? Hiç bilmiyorum walkout ne var. Oo. Roma'da oynuyor. Bu Gürcü, bu ne bayrağı? Bu ne bayrağıydı? Özbekistan. Evet, bir diğer beşliği daha yapalım. Uh, ilki bitti. Screenshot alabilirsin. Bence daha doğrusu bunu screenshot alma, şöyle yap. Aç kulübünü, popülerliklere bak. Arjantin, Brezilya bak özellikle. Fransa'da olur da en iyi bunlar galiba. Abi aç bunlara bak ikisine de, tamam. elli K'lık paket. Beynini kullan. Ya birazcık beyin kullanmak gerekiyor. elli K paketi alıyorsun sonra. Gönderiyorum bunu da. Evet, gelişmiş S B C'lerin hepsi bitti. Basıyorum. Evet, önce buna basacağız ama ondan sonra Valverde gelmiş. Valver-, Valverde'ye bakacağız. Gelişmişlerin hepsi bitti. Bu baya en pahalısı buydu. Bunu en sona sakladık. Tabii ki sonunda güzel bir ödül veriyor. Gelmiş mi bakalım nerede? Valverde. İstatistiklerine bakalım önce. Valverde C M gelmiş. Alternatif pozisyonu yok. üç skill dört weak yüksek yüksek çalışma oranı. İstatistikleri inanılmaz iyi bence orta saha için. İnanılmaz iyi bence. Şu an bence metalar metası. Ben bu kartı yapacağım R T G'ye galiba. Neden yapacağım? Mendim var çünkü bu kartı yapmak zorundayım ben galiba. Evet, ben bu kartı yapmak zorundayım R T G'ye. Ben bu kartı yapacağım. Kaç istiyor? seksen kaç demiştiniz? seksen dört, seksen beş, seksen dört, seksen beş, seksen. Yo. Ha, bir tane minimum seksen yedi istiyor. Okey okey okey. Minimum bir tane minimum istiyor. Bir tane seksen, iki tane seksen sekiz istiyor. Şöyle her şey dediğim gibi şu paketlerden sonra belli olacak. Ama bu Valverde'yi kesinlikle yapacağız. Valverde, sen buralarda bir yerde saklanıyorsun. Seni yapacağız. Rare Gold paket. Hadi başlayalım. Yapılır bence. Yapacağız yapacağız. Kesin yapacağız. İyi atarsa yapacağız. Portekiz. Sağ bek Ricardo Pereira. Annem babamdan sonra en çok gördüğüm üçüncü adam. Üçüncü kişi. Arkadaşlar bir tane elli K, bir tane de yüz K. Hadi oğlum. İhtiyacımız var bir tane walkout'a lütfen. Ya hadi ama be. Ters gelebilir. Tersten gelebilir. Fransa. Oo, bakmayacağım.
Pogba. Şimdi bu adam S B C'ye mi gidecek yoksa oynayacak mı? Pogba oynar mı, S B C'ye mi gidecek? Evet, son paket. Gelişmişleri noktalıyoruz. Walkout gelsin, arkamı döneyim lütfen. Şu heyecan Allah'ım lütfen beni mahrum etme bu ya. Fransa gelsin, arkamı döneyim. İngiltere arkamı dönmeyeceğim. Kyle Walker çünkü bu. Sterling. Kafalarda soru işareti. İşler affedersin ama boka sardı şu an. Çünkü Carrasco da var bizde. Oynar da. Arka arka Trippier, İbrahimovic. Hadi duplicate'lerde S B C yapabileceğimiz biri olsun. seksen üç. Hmm, çok kötü attı ya. Çok kötü attı ya. Yok yani yok, oynatacağım zaten. Oynatacağım. O konuda şey yok da. Trippier'i basarız. Ya arkası da çok kötü attı ya. Valverde'nin bir tane görevini tamamlayalım. En üstünü tamam. En üstüne veriyor Valverde'de. seksen yedi Jumbo Premium. Kral bu kadar yüksek verme ya. İki tane seksen sekiz istiyor. Biz Valverde'nin bir tanesini yapalım şimdi. Evet. Yapmışken bunu tamamlayalım. Elimiz değmişken bir görevini bitirdik. Valverde'yi kesin yapacağım. Yapma sebebim bu adamlarla oynamayacağım zaten. Benim oyun şeyimi yani Lukaku da vardı. Lukaku'yu basacağım abi. İdare ederiz. Canımız yansın. Her şey olsun, umurumda değil. Ben kadromu değişik, bu sene değişik ilerleyeceğim. R T G'de yapacağım yani. Bunu kendi kendi kararım, kendi rızamla bunu yapıyorum. Mendy'mde olduğu için Mendy'yi kimyalamak açısından güzel olacak bence. Çok zor durumdayız. Sterling'in gelmesi hiç iyi olmadı. Vallahi bir şeyler yaptık yani. Bence şu an fena değil. Tamam, böyle olsun. Ben buna bakacağım. Olabildiğince hızlı Valverde'yi yapmak istiyorum. Amacım Valverde'yi yapmak yani. Kesinlikle amacım ilk olarak şu Valverde kartını hızlıca bitirmek olacak. Arkadaşlar derbiden sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şunu düşündüm. Birazcık bir kadro kurup çıkardığımız adamlarla Rivals oynamak istiyorum. Çünkü Rivals'ı oynayıp fut Champions elemesine kayıt olmamız gerekiyor. O yüzden dediğim gibi maç yapmamız gerekiyor. Ben de geçici olarak bu kadroyu kurmaya karar verdim ve şunu da söyleyeceğim. Ben Valverde'nin fiyatının iki yüz K olduğunu çok dikkat etmedim ama ilk görevini yaptım. Neden yaptım? Çünkü burada yatan bir kart var. Sol bekimizde. Mendy kartını görüyorsun sol bekte. Bu kartı hiçbir şekilde şu an kimyalayamadığımız için, aslında hiçbir şekilde demeyeyim de Renato da var. Arada kaldım. Renato'yu oynatmak daha mantıklı gibi böyle olduğu için. Mendy'ye de şans vermek istediğim için Valverde ve Mendy'yi uzun süre R T G'de oynatacağım. Diyor olabilirsin hani çok fazla satılamaz yapıyorsun ama bu sene böyle yapmak istedim. Hani kart geldiği zaman iki hafta sonra yapmak yerine olabildiğince en kısa zamanda yapmak istiyorum. Çünkü elimdeki satılamazları bir yere basmam gerekiyordu. O yüzden buna karar verdim. Kadro bugün böyle olacak. Reece James'i alacağım. Joe Gomez'i alacağım. Luis Muriel ve Rashford'u alacağım. Ama Luis Muriel forvete daha iyi olur gibi. Ben bir tane dört iki üç bir bir de dört dört iki taktiği yapacağım. Şunları ben bir hemen alayım. Ondan sonra direkt Rivals maçlarına geçelim. Arkadaşlar kadronun son hali şu an bu şekilde oldu. Şimdi maç içinde önce bir kadroyu gösterelim tek tek. Buraya Rui Patricio'yu koydum. Para vermeden birini almak istedim. Sağ beke Reece James'i koydum. Koyma sebebim hem Hyperlink'i var Sterling'de hem de iyi bir kart. O yüzden aldım. Biraz fazla para ama yapacak bir şey yok. Joe Gomez aldım. Onu da alma sebebim hem Premier Lig'de hem İngiliz olması. O da kimyaya yardımcı olacak ve kötü bir karta benzemiyor. Yani fiyatı biraz ucuz aslında böyle bir kart için bence. Sanki bir yirmi K olması gerekiyor gibi ama Güzel. Kim Min Jae. Kim Min Jae'den beklentim çok yüksek. Bu kartı direkt yaptım. Çünkü düz kartı çok iyiydi. Bu karta da şans vereceğim. Nuno Mendes fiyatı düşmüş olabilir ama kimya için Renato Sanchez'imiz var. Satılamaz. O yüzden oynamak zorunda. Ama ileriye dönük yerini kime teslim edecek? Mendy'ye teslim edecek. Renato Sanchez'imiz de var. Bu istatistiklere aldanmayın. Bunlar Squad Battle'da en kolay da paket kasmak için yapıldı. Aynı şekilde Zambo Anguissa'mız var. Bu kart kötü durmuyor aslında ve yine Napoli kimyası olduğu için bu karta şans vermek istedim. Bir sonraki adamımız Lozano. O da Napoli cephesinde. Napoli cephesi biraz fazla yüklendi çünkü Kim Min-jae'yi kimyalamak zor oluyor. Ona da şans vereceğiz. Forvet'te Rashford var. Rashford'un Player of the Month kartını yapmadım. Valverde yapmak istedim. Birazcık yanlış bir tercih olabilir ama dediğim gibi bu sene birazcık farklı tercihler denemek istiyorum. Luis Muriel. Oyundaki en bozuk kartlardan biri olabilir. FIFA on üç zamanlarından beri benim sevdiğim biriydi. Bu, bu sene R T G'de on sene sonra tekrardan kullanıyorum onu. Sterling var en son, evet bu kartı paketten gelişmişlerden çıkardık. Sevdiğim tarzda bir kart olacak ama ben bu karta bir şut bir şey mi bassam, şut gücünü biraz arttırsam, kimya kart çok basmadım farkındaysanız. Belki basmayacağım ya, böyle girelim böyle girelim. Bir şey basmayacağım. Taktik talimatlara geldiğimiz zaman dört dört ikide bilmiyorum nasıl yapsak ya. Bir tane daha ben dört iki üç bir bu maçlardan sonra dört iki üç bir taktiği de ekleyeceğim. Onu da kullanacağız. Lafı daha uzatmadan Rivals maçlarına geçelim. Evet, şimdi rakibin kadrosuna bakalım. Bir de şunu belirteyim. Eğer seste ve mikrofonda delay varsa kusura bakmayın. Bugün çok bilgisayarda teknik arızalar yaşadım. İnşallah olmaz. Bu arada bütçeli bir kadro. Güzel bir kadro. Benzema'sı var. Ama ortalama yani. Yenebileceğimi düşünüyorum. Hadi. Verkaç'ı kullanalım. Döneceğim mi? Bindir oğlum. Verkaç. At önüne. Ekstra dribbling. Hadi Rashford. Oğlum köşeye vuruyorum, ortaya gidiyor. Bu neden oluyor biliyor musun? Çünkü zayıf ayağı üç. Köşeye gitmedi. Yani kadro bence önceki haline göre çok güzel bir upgrade aldı. Köşeye vurdum, ortaya gitmiş. Bence yani daha kolay kazanacağımızı düşünüyorum maçları bu kadroyla. Renato. Bir pas daha. Düz koşacağım. Bol roll. Renato. Hoş geldin dostum, hoş geldin. Abi Renato hem R T G kadromda var hem de ana hesabımda var. Yani çok iyi bir oyuncu. Hafife almamak lazım. seksen ratingine göre bayağı iyi oynuyor. Sterling, görüyorum seni. Ben artık yorum yapamıyorum. Dördüncü direğim ya. Dört oldu hakikaten değil mi? Sterling hadi oğlum. Aha kaleci oynatıyor. Artık bunu at. Allah'ım sonunda üç tane dört tane direği vurduk. Sterling'i forvette mi oynatsak inanılmaz iyiydi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sterling'i forvette oynatalım. Rashford'u kanada alalım. Bayağı iyi olur bu. Bir diğer maça geçelim. Kadroyu çok beğendim. İkinci maç. Bakalım kadroya. Bagnor. İtalyanla oynuyoruz. Biz de Almanız gerçi. <laughs> Alman değiliz ama. Oo, defans attı güzel. Yani şey Ruben Dias yavaş diyeceğim ama şu an oyunun bu aşamasında çok bir sıkıntı olmuyor. Bence güzel. Bize göre iyi bir kadro ama bakacağız.
Sağ kanat bomboş. Güzel. Oğlum rakibim çok kötü savunma yapıyor. Bu ne lan? Güzel. Ekstra bir pas daha. Gelişine vur Sterling. Hoş geldin. Sen de hoş geldin. İlk golü galiba. İlk maçta yanlış hatırlamıyorsam gol atmadı. Forvet'te deneyeceğim. Bu arada kimya kartı bastım. Şut gücünü arttırmak istiyorum. Yemeyelim şu golü, yemeyelim. Sağ yana. Güzel savunma. Güzel savunma. Yapma hocam. Yapma yapma yapma. Yapma. Çok kötü savunma ama yani olsun, yapacak bir şey yok. Olsun. Olsun. Basit gol yedik. Basit gol yedik. Hayır hayır hayır. Hayır, bu nasıl sol ayağıyla attı? Düz Rashford mu bu? Abi sol ayağıyla attığı gole bakar mısın? üç zayıf ayağıyla. Buna yem, bunu yemememiz lazım. Ben de ben de ben de ben de. Hadi ekstra pas. Lütfen kaçırma Sterling. Sterling iki iki yaptık hadi. Sıra bizde. Bizim sıramız şimdi. Offside yok. Haşırt. Atarım onu. Oo, Luis Muriel iki K'ya bunu yapıyor. Adam iki K beyler, adam iki K. iki K'ya marketten alabiliyorsun. Çok güzel gol değil miydi ya? First time vurdum bir de. Of, çok iyiydi. Kaleciyi de açtı. Parmaktan ucundan mı? Bayağı iyi. Luis Muriel kesinlikle alınması gereken bir kart. Yapma hocam ya. Ben bunları çok kötü savunuyorum ya. Yapma ya. Aslında okuyoruz da onu ama güzel attı, güzel attı. Orada da o da iyi oynuyor orada. Güzel, hadi. Sterling'e pas var. At önüne. Ekstra first time Muriel. Çok güzel geldik. Bu oyunda anladığım kadarıyla abi boşluğu bulduğun zaman o pası atacaksın abi. Topu ayağında gevelemeyeceksin. Bir pas daha. Bir pas daha. Çok iyi. Player luck'ı çok iyi kullandık. L üç R üç ile iyi yaptık. Yani bu adamdan üç gol yememem gerekiyordu ama savunmamız kötü. Yani bu division biz bu adamdan daha iyiyiz kısaca. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Abi yine abi dördüncü kez aynı golü falan yiyorum. Her seferinde içeri çok kötü savunma yapıyoruz ya. Abi adam düz koşuyor, içeri pas veriyor, dönüyor. Başka hiçbir şey yapmadı şu ana kadar ya. Patla patla patla. Offside yok. Bir tane daha. Offside yok. Haşurt. Ya inanılmaz, iğrenç ama bozuk. FIFA on üçten beri bozuksun. Udinese zamanından beri bozuk bu kart. İyi top çaldık orada Sterling'de. Atıyor mu onu Sterling? Of. Haşurt. Beyler bence şu an herkes gitsin Luis Muriel alsın. Sol ayağıyla çok güzel bitiriyor abi. Müthiş bir kart ya. İnanılmaz bir kart Luis Muriel ya. Bitirici iki K'ya kart arıyorsan abi bence bu çok iyi bitiriş. Şuna bakar mısın?
Oha, dribbling ne? Rovaşata gelsin. Luis Muriel. Kalecilerin bozukluğu. Kalenin ortasına Rovaşata çektim. Kaleci yine tutamadı ya. Ama Luis Muriel çok iyi. Division yediye kadar gelmeyi başardık. FUT Champions için kaç puan istiyor? Şu ekrandan görebiliyoruz galiba. FUT Champions için biraz daha gerekiyor. Ben bunları oynamaya devam edeceğim. E, iki hesapta da biliyorsunuz oynuyorum. O yüzden iki hesapta da bin iki yüz elli puan ulaşıp bir sonraki ve ilk V L için hazırlığımızı yapalım. Şöyle kadroyu kısaca bir söylemek istiyorum size nasıl olduğunu, kim iyi kim kötü. Hem en azından size de bir fikir oluşturur. Kim Min Jae çok iyi. Fiyatına göre hani bence mükemmel ötesi iyi. Size kalmış yapıp yapmamak. Ben bir hata yaptım. Yani hata değil mi de Valverde o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum ama Valverde de yapmaya karar verdim. Sebebi de şu arkadaşın olması. Ama Valverde'yi izlediğim kadarıyla çok çevik ve çok hoşuma gitti. İnceleme videosunu gördüğümde. O yüzden ben Valverde'yi yapacağım. Geri dönüş yok artık. Onu yaptıktan sonra başka kartlar deneyeceğiz. Luis Muriel oyunda kullandığım en iyi forvet iki K'ya. Ya kullanabilecek en iyi forvet iki K'ya. Daha ne yapsın abi? iki maç altı gol dört asist. Rakipler çok iyi değildi bir tanesi ama yine de iyiydi. Onun dışında Joe Gomez iyiydi. Reece James. Ben bu kadroyu çok beğendim. Ya ben bu kadroyu inanılmaz çok beğendim. Yenilene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Yani bahanemiz yok. Kadromuz çok sağlam. Yedeklerimiz de güzel bence. Danjuma var. Shomurodov'u daha henüz deneyemedim. Mendy'miz var. Orta sahayı sokuyorum. Kore'miz da var. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Twitch yayınlarım oluyor hafta içi. Hafta sonu da oluyor aslında. Yani olabildiğince yapmaya çalışıyorum. Haftanın beş altı günü kesin yapıyorum. Twitch T V slash kobemir ekranda şu an görebilirsiniz. Şöyle ekranda gösterelim. Pşşt. Ee, oradan yayınlara gelirseniz çekilişler de yapmaya çalışıyorum. Yemeksepeti kuponları da veriyorum. Hem canlı sizlerle sohbet etmek de çok güzel oluyor. Arkadaşlar durmadan bir setup değişiyor. Kamera orada, seste cızırtı falan. En sonunda galiba en iyi setup'ı yaptığımı düşünüyorum. Videoda da yine böyle bir ses kayması olmuş. O yüzden kusura bakmayın. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.